Oyun Sarı kanalına güzel merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ama bu bölüm daha önce çekilmiş bir bölüm. Ve ben yine şarja takmayı unuttum. Şarj aletine ulaşabilir miyim? Biraz zor ama ulaştım. Takalım hemen. Şimdi burada bir yerde canavar doğuyor. Ee, nerede bilmiyorum ama gerçekten. Şuraları hemen ışıklandıracağım. Tamam. Ee, şurada göreceksiniz ayrı bir yol var. Buraya bir şey çektim. Farklı bir enerji şey çektik. Çünkü bu benim ikinci bölümü çekmeye çalışım. Ee, ilkinde niye patladı? Videolar ses kaydı olmadı. Hiçbir şekilde yani ben farklı bir ses programı kullanıyordum. Ee, mikrofona geçtim. Sıcak olmasına rağmen, çünkü arka ses çok oluyordu, gürültü. Onu baskılamak için hopper'ı atmayacaktık. Hopper'ı geri ver ve yoruldum. Sesimden de fark edeceğiniz üzere biraz yoruldum. Ne yaptım şimdi video arasında? Şurada iki adet şey yaptım. Malzeme yaptım. Şimdi bunu böyle koyacağız. Anlatacağım ne işe yaradığını. Şimdi benim amacım şuydu. Burada hatırlıyorsanız en son bölümde gravel yapmaya çalışıyorduk. Ki grout yapabilmek için. Ee, onun için şöyle görevlerden değil de şuradan hemen gravel yazarsak gravel yapmamız için birkaç yol gerekecek. Şimdi Industrial Centrifuge var. on altı tane şeye iki tane. Bu mantıksız olur. Bu zaten bir şey değil. Bu ne bilmiyorum. Grinding sahip, bunu ilk defa gördüm. Ki bu gayet de kolaymış mesela. Hadi bir deneyelim ayaküstü hızlıca. Bunu ben göremedim niyeyse. Bir adet hopper yapacağız ama önce. Bu kadar kolay varken ben onu yapmazdım, ona uğraşmazdım ama yaptık artık. Onu göstereceğim size. Gadget Machines. Bu enerji kullanıyor mu? Kullanıyor. Şunu kıralım şimdilik. Buraya yerleştirelim. Cobblestone'u uzatalım.
Ve aynen gravel oluyor. Böyle de bir yöntem varmış. Bunu ben ilk defa gördüm. Ee, ben direkt şunu gördüm. Hani pulverizer yapmak falan düşündüm. Ama mantıksız. Centrifuge Separator, Mana Infusion'da şunu yap falan işte bir şeyler. Combiner da var. Ve sonra Enchantment Chamber falan filan varken ben karşıma bu çıktı, Crusher. Ee, dedim bunu yapayım, hem Immersive'de gelişmiş oluruz hem de nasıl makineler var öğrenmiş oluruz. Güzel olurdu hem multi block aletler olduğu için. Ee, şöyle bir yiyeyim. Heh. Ama ve lakin video olmadı işte. Ben ne anlatıyordum? Beynim durdu benim şu an. İstek halim şurada. Şimdi normalde bu bloklar multi bloklar. Şurada gösterecek olursam mesela Heavy Machinery'den ilk küçük olan şey Metal Presser. Bakın burada güzel bir şekilde gösteriyor. Gördünüz mü nasıl yapıldığını? Bu şekilde yaptım. Şöyle bir adet kırarsam şuradan. Bakın bozuldu bu. Buraya bu Extra Engineering Block, Steel Scaffolding e, nasıl yapıldığını göstereceğim hepsinin. Şurada var. E, başka bir şeye gerek var mı? Yok. Steel Scaffolding, Redstone Engineering Block. Yani burada conveyor belt'ler de çok ucuz ve bir yapmaya çok veriyor. Buraya normal piston, buraya da Heavy Engineering Block. Buna Engineering Hammer'la sağ tıklayınca bu oluşuyor arkadaşlar. Bunun ağzına da şöyle Metal Press Mold Plate var. Bunu takıp buraya e, materyal attığınız zaman şuradan otomatikleştirebiliyorsunuz. Yarı otomatik şekilde. Plate'e çevirebiliyor. Şu malzemeden harcamayalım diye bunu yaptım. Enerji tepesinden alıyor ikisi de. Aşağıdan almıyor, o yüzden yukarı aldım. E, bu plate'ler nereden yapacak sorarsanız buradan Engineers Prepared Metal Press Molds'tan yapıyoruz burada gördüğünüz gibi. Tamam. Bunu bunun için yaptım çünkü bunlar değil. Bu Redstone Energy Block bu şekilde yapılıyor. Light Engineering Block ise şöyle yapılıyor. Iron Mechanical Component da bu şekilde işte. Bunlar için gerekiyordu. İlk başta ben kendim ürettim. Bu steel bu arada. Tamam. Bu heavy iki tane piston istiyor falan. Steel fence şu şekilde yapılıyor. Steel rod da iki tane steel. Bu da steel scaffolding. Bu da bu şekilde yapılıyor. Ee, şu şekilde. Tamam. Ee, şimdi buna geçecek olursak bu biraz bug'lı. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Ama şöyle hemen size söyleyecek olursam şunu atayım. Ve bana hızlanacak bir şey lazım kesinlikle. E, conveyor belt ise şu şekilde yapılıyor. üç tane rubber, iki de işte kolay. E, burası sırasıyla arkadaşlar. E, Light Engineer Steel Scaffolding, Light Engineer iki tane Steel Scaffolding. Bu ikisi aynı ama şurada e, ilk başa Steel Light Engineer Block ve sonra Steel Scaffolding'ler düşüyorsunuz. İkinci kata geçtiğimiz zaman şuradan göstereyim. Hop. üç tane Light Engineering Block buraya. Bir tane Light Engineering buraya. Bir tane de buraya. Redstone Engineering Block. E, ve şu ortaya da bir tane Light Engineering Block. Etrafını çitle kaplıyorsunuz. Steel çitle. Hangisinin içine gitti acaba? Ve sonra üstüne şu şekilde şu kısmı boş kalacak şekilde dokuz tane hopper koyuyoruz. Kenarlar boş kalacak şekilde ve hammer'la istediğiniz bir yere sağ tıklıyorsunuz. Otomatik oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bu alet nasıl çalışıyor? Çıktısını buradan veriyor gördüğünüz gibi. Ben altmış dört tane yaptım zaten. Üstüne çıkıyorsunuz. Elinizdeki kablosunu üstüne atıyorsunuz. Böyle çalışıyor. Çıkarttığını otomatik olarak buraya koyuyor. Tamam. Bunlar böyleydi. Ee, aşağıda da enerji kaynağımız yetiyor. Hiçbir şekilde bir depolama alanına gerek yok. Hepsi full gördüğünüz gibi sekiz tane, dokuz tane Lava Engineering Block. Bunu da daha kullanmadım, onu kullanırım bir yere. Daha iyi bir çıkma iş sistemi yapsak buraya iyi olur ama öyle bir sistem ne yazık ki bilmiyorum. Ee, bu da varmış. Ee, yani kullanılabilir ama e işte ya. Şöyle atalım şimdi. Ee, şeyi gösteremedim. Immersive Tech'te ne? Heavy Machinery'yi gösterdim gösterdim. Burada da görevler vardı. Bunları da yapmış olduk. Ee, kısmen bitti. Bunlar hani sadece yapılmak için yapılacak olan şeylerdir. Tamam. Şimdi benim yapacağım şey burada Tinker Construct'ta ben şu e, tankı kurmak istiyorum artık. Tank diyeyim ben. Hemen Groot yazarsak I am Groot. Bildiğiniz o Groot'tan geliyor. Şu şekilde ve clay'e de ihtiyacımız var. Ki clay'imiz sorun değil gerçekten. Alayını yap. Sonra şu şekilde bu kadar yeter ya. dört stack. Şimdi amaç bunları ısıtmakta. Bunları ısıtınca bize seared brick verecek. Bundan bir tane daha yapsam aslında iyi olur biliyor musunuz? Elektrik furnace'dan. Şurayı kıralım.
Bir adet daha elektrik furnace yapalım. Şurada. Electric furnace. Iron furnace yapalım. Şuradan açacağız. Pardon. Şu bir. Osmium gerekiyor. Bir adet osmium. Ee, biraz redstone. Metallurgic Infuser'ı attım mı ben? Attım hadi. Kır aşırı kır. Infuser yazarsam çıkar aynen. Buraya bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Oluyor aynen. Ver bunu bir daha at. Geldi. Tamam. Bir adet daha furnace'ımız olmuş oldu. Bunun adı neydi? Tracker mıydı? Overclocker. Tamam. Yani hızlı yapıyor ama yine de iki tane olması iyidir. Over. Yok böyle değil. Pardon. V ile. Overclocker. Upgrade'den dört tane yapacağız. Ee, zaten <laughs> bitti ben onu yapana kadar. Ben onu fulllerim. Tamam. Boş kalmamış olduk arada. Tak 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 diye yapıyor. Gel. Şimdi ne yapacağız? Şunu silip evet Tinker yazarsak e, olmadı. Tinker Construct'tan e, malzemeler yapacağız. Tinker nokta I O mu? Tinker's Compliment. What the? Şuna bir geçelim. Şu görevimizi bir verelim. Direkt isimlerden yapacağız. Seared Melter'dan Melter ve e, Seared Melter. Bir dakika, bu bizden tam olarak ne istiyor? Bu küçük olan ha. Aynen. Tinker'dan. Neyse yapalım bakalım. Melter değil de Seared Heater yapacağız. Şurada. Yani her şeyimiz var. Tek yapmamız gereken oluşturmak. Melter burada var mı? Yok. Melter diyelim. Şurada. Sealed window gerekiyor. Bir tane yapalım. Nerede? Heh. Sealed melter'ımızı da yaptık. Yok, düz melter pardon.
Claim ettik. Şimdi A Basic Smeltery'e geçeceğiz galiba. Bu ne? Çöp. Lan. Böyle yönümü kaybediyorum bazen. Şaşırıyorum. Ve bunları buraya atabiliriz. Bu buraya. Şimdi A Basic Smelter'den bizden bunları istiyor. Smeltery Controller. Direkt şuraya smeltery yazarsam çıkacaktır hepsi. Smeltery. Yazamıyormuşum demek ki, yazmayı bilmiyorum. Ee, smeltery. Heh. Smeltery. Buradan öncelikle smeltery controller. Pat. Smeltery drain. İki tane yapacağız. E, Caustic Basic bir tane. Caustic Table bir tane. Kontrolümüzü yaptık. Şundan yapacağız. Seared Tank'tan. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu normalde böyle gözükmüyor. Buradaki bir modun bir eklentisi galiba. Ee, başka bir şey kaldı mı? Yok. E, geri kalan hepsini de Seared Bricks'e çevireceğiz. kırk dokuz tane. Ucu ucuna. Bakın hepsini yaptı. Kabul etti. Claim dedik. Seared Furnace dedi. Seared Furnace Controller. Daha ekstra bir şeyler istiyor. Seared Furnace. Onlar farklı bak. Seared Seared Furnace Controller için ee, ne gerekecek? Grout için kırk sekiz tane çakıl bitti. Şimdi bir burada çalıştıracağım. Bir burada çalıştıracağım. İki yerde de çalıştıralım ki bitsin çabucak. Ki burada zaten bir stack vardı. Bakalım bir stack'ten kaç tane çıkıyormuş. İki stack çıkıyormuş bir stack'ten. Bu galiba gelmeyecek. Geldi. At bunu.
Çok hızlı olduğundan galiba şey yapıyor, sıkıntı yapıyor. Şunları attık. Evet, bunun için furnace gerekiyor biz öncelikle. Bir adet furnace. Sonra bunu yaptık. Sırf görev için yapıyorum burada. Seared Bricks yirmi dört tane görmesi lazım. Yok, görmedi. Güzel. Bir yirmi dört tane daha yapacağız. No problem, no problem. Umarım yeter. İyi, tam yirmi dört tane yaptı. Bakalım bu on sekiz tane çıkartmış. O kaç tane çıkartacak ki onu önce başlattık. Bu kesinlikle daha hızlı. Yani bu bizim favori, bu bizim sevgilimiz, bu bizim aşkımız. Aha, içine aldı. Ki önemli değil zaten taş bizim için. Önem arz eden bir şey değil artık. Zaten değil de Tinker Tank diyor. Şunu açalım. Sticky Upgrade. Bunu nerede kullanacağız acaba? Yok, bu değil. Her neyse. Waiting for server. Evet. Bozduk. Bu neye olduğunu dair en ufak fikrim dahi yok. Hah, geldi. Tamam. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu niye aldıysam. Don dedik. Tinker Tank'tan Seared Glass yapacağız. Tamamdır. Tinker Tank Controller. Tinker Tank Controller. İyi var. Tamam, bu da var. Peki bitti. Alchemy Catalyst diyor. Alchemy Catalyst bu değil. A Fuel diyor. Fuel Input Machine. Fuel Input Machine. Fluid.
Şuradan bakalım direkt. O zaman burada çıkıyordur. Smelter drain çıkıyor. Ha, fuel. Tamam. Fuel'ın. Aman. Seared stone istiyor. Seared stone'u burada ezeceğiz. Tamam. Tamam. O burada yok. Tamam. E şimdi ben standart olarak kuracağım. Telefon çıktığına baktım. Tamam. Bunu da at. Taşımız artık var. Sıkıntı yapmayalım. Ee, nereye kursam diye düşünüyorum da. Burada, burada yer varmış zaten. Şimdi direkt şuraya standart benim bildiğim tankı kuracağım. Umarım oluyordur. Olmuyorsa eyvah yiğit. Şöyle bunu kıracağız. Buralara drainleri koyacağız. Şu büyük kısım içe bakacak. Yanlış olmasın. Bu büyük kısım. Tamam. Şu küçük kısım dışarıda olacak. Bu her tarafından sıvı akıtabiliyor. Ama sadece bu tarafından sıvı verebiliyor. Haberiniz olsun. Köşeler dolu olmak zorunda değil. Ben köşeleri şimdi kıracağım. Koyması kolay olsun diye yaptım. Şurayı kıracağız. Şurayı kıralım. Şimdi buraya bir tane seared tankımızı koyuyoruz. Buraya da ne hangisi? Smelter kontrolümüzü koyuyoruz ve gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi bunun altına şunu koyacağız. Casting table'ı. Bunun altına işte casting bay'ini koyacağız. Bunların içine akıtacağız sıvılarımızı bildiğiniz üzere. Ben şimdi şurayı bir büyüteyim. Şöyle yaparsak hemen. Şu boyut bize yeter aşağı yukarı. Çok fazla bir sıvı ile işi yapmayacağız ama bu kadar yeter abi. Gördüğünüz gibi içinde artık sıvı şey yapabiliyoruz. Buraya lav koyacağız. Ee, benim tanklarım vardı küçük. Onlar burada mı? Burada. Ve bir şey daha yapacağız unutmadan. Neydi ya benim o pişirdiğimizin adı neydi? Grout'u pişiriyorduk ya. Seared miydi? Seared. Aynen.
Şu şekilde yaparsak eğer bunu iki tane faucet yapmış olacağız. Bu faucetlar bize içerideki sıvıyı dışarı aktarmamızı yarayacak. Sonra şuradan lav al. Ee, bucket al. Bir de fluid burada mıydı, şurada mıydı? Ee, burada. Servom var mı başka benim? Bir de servo yapalım. Servomuz yok. Siliyoruz. Servo. Standart servomuzu yapalım. Bir adet. Şuraya geçelim. Önce bir kaç? on dört. Tamam. Direkt içine uygulanıyor mu? Yok. Tahmin etmiştim zaten. Her yerini yakmadan alabilir miyim? Uf, acıdı. Ha, buraya da giremedik. Bir tane daha bir şey yapacağız şimdi. Onu unuttum. Faucet'tan farklı olacak şekilde. Hep önce R'ye basıyorum oraya. Şu şekilde yapılan bir tane casting channel. Bu bedava sıvı yönetimi veriyor. Sıvı dağıtımı veriyor diyeyim. Şimdi direkt buraya bunu koyarsak üstüne basic fluid tankımızı koyacağız. Ve bunun içine de lav atacağız. Olmadı. Demek ki o tank bu tank değilmiş. Şununla yapalım bari. Akıtmıyor. Ee, önce bir gel. Sonra servoyu tak. Servoya gir. Whitelist'le at bunu. Ee, ya bana kendine niye şey verdirtiyorsun ki sen şimdi? Burada var mı bir şey? Whitelist bunu aldığım zaman direkt çekiyor buna. Tamam, demek ki bunda bir problem var. İyi. Direkt bunun içine koyacağız o zaman. Ee, hazır elimizdeymişken şu Seared Stone'u bir yapalım. sekiz tane istiyordu. Ben şimdi şuradan şunun beşini alacağım. Eğer dokuz tanesinden gerekiyorsa dokuz çarpı sekizden işte yetmiş iki tane. Değil mi lan? Durduk yere rezil olmayayım şimdi. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle koyacağız.
Şimdi bu içine gördüğünüz gibi beş kova alıyor. E, ben gerisini bunun içine koydum. Lan tam ters yöne mi akıtıyor bu yoksa? Yok canım öyle. Sen bir in aşağı bakayım. Bunu buraya koyacağım. E, bu burada bizim bedava şeyimiz olacak. Bedava neden çıktı yani? Kolay ulaşım lavımız olacak. Ki hani daha da fazlasına gerekmiyor. Bu yeter. Bize büyük ihtimal seri sonuna. Çünkü bunu kullanmayacağız. Ben sadece bunu göstermek için ve bunu çok sevdiğim için yaptım. Burada birkaç tane kazma yaparız. Görevler istiyorsa ona göre kullanırız. Falandır filandır işte. Şöyle bakacağım. Bir blok bir ingot diyor. Yani üç blokluk istiyor. Ee, şu şekilde atayım hemen. Böyle buna sağ tıklarsak bu direkt içine akıtıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu burada soğuyacak. Ee, bize sekiz tane lazım. sekiz çarpı üçten matematiğim bitti. yirmi dört mi yirmi yedi mi? yirmi dört. Ama biz yirmi bir tane alacağız çünkü. Evet. Alamıyoruz çünkü o kadar yok. Gidelim şöyle. Atalım hepsini. Bakın içinde bir ingotlık kaldı. Ve Seared Stone'umuz oldu. Bu şekilde bunu da yapmış olduk. İçeride iki tane tavuğum var. Hala onu yapmaya çalışıyorum. Gösterdim onu bile galiba çekemedim bölümde gösterdim. Ee, bizim pasta tavuğu şu şekilde. Bizim pasta tavuğu bizim grass şeyi sonunda ikinciyi buldum. Bu da grass blok, tamamen bedava grass bloğumuz olmuş olacak. Tamam yani şurada deliler gibi uğraşmama gerek kalmadı. Şunları hemen bir komple atayım şunları şöyle. Tamamdır. Ee, bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Ee, videonun nasıl olduğunu lütfen yorumlara belirtin çünkü mikrofonla konuşuyorum. Yeni bir ses programıyla konuşuyorum. Ee, arkadaki ses gürültüsü fazla olmasın diye. Bir önceki bölümde ondan patladı zaten. İki tanesi birbiriyle çakıştı. Kapatmayı unutmuşum galiba. Ee, kullandığım şey programı da yeni. Video edit programı da yeni. Onu da pek bilmiyorum gerçekten. Böyle toprağı ne yaptım acaba? Aşağı koydum, tamam. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.